Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda sizlerle Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutluyoruz. Evet, Trabzonspor bu senenin şampiyonu oldu. Son haftalarda kötü bir gidişatı sergilese de, puan kayıpları yaşasa da alması gereken puanı almayı bildi ve şampiyon oldu. Tüm Trabzonspor taraftarını, tüm Trabzonspor takımını, oyuncularını, yöneticilerini, Trabzonspor adına çalışanları, Trabzon şehrini tebrik ediyoruz. Şampiyonluğunu kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Uzun bir aradan sonra şampiyonluk yaşadılar. Uzun bir şampiyonluk hasreti vardı Trabzonspor'un ve bu şampiyonluk hasretini gidermiş oldular. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun, camiasına hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Kupayı kaldırdılar, müzeye götürdüler. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, uzun bir hasret son bulmuş oldu Trabzonspor'da ve Trabzon şehrinde. Ne dersiniz deyin. Kimileri haksız bir galibiyet aldığını, kimileri şaibeli bir sezon olduğunu, kimileri hakem sayesinde kazandığını, kimileri hakemin desteğiyle şampiyon olduğunu söylese de Trabzonspor şampiyon oldu. Son haftalardaki bu kötü gidişat Fenerbahçe'nin işine gelmişti. Çünkü Fenerbahçe'de son haftalarda iyi bir gidişat sergilemişti. Şampiyonluk yolunda belki olur mu diye umutlanıyordu. Trabzonspor'un ise bir puana ihtiyacı vardı. Ve alması gereken bir puanı geçtiğimiz hafta oynanılan Antalyaspor maçında 2-2'lik skorla aldılar. 2-2 berabere kaldılar ve bir puan alarak şampiyonluğu kutladılar. Büyük, coşkulu bir şampiyonluk kutlaması yaptılar. Son 3 hafta kala şampiyonluğunu ilan ettiler. Artık son 3 hafta şampiyonluk mücadelesi verilmeyecek. Çünkü şampiyon Trabzonspor oldu. Son 3 hafta şampiyonluğunu ilan etti diye bundan sonra kalan maçlarını da bırakmayacaktır. Emin olun kazanmak isteyecektir Trabzonspor ve kazandıkça da taraftarlar sevinecektir. Ve son 3 haftanın bitmesinden sonra kupayı kaldırıp müzeye götürecekler. Şimdiden kupa hayırlı uğurlu olsun. Büyük bir bekleyiş, uzun bir süreli bir bekleyiş vardı. İnşallah Trabzon'a uzun uzun yine bekleyişler olmaz. Şampiyonluk içerisinde olup şampiyonluk tadını devam ettirebilirler. Bir Beşiktaşlı olarak, bir Beşiktaş taraftarı olarak Trabzon'un şampiyonluğunu kutluyoruz. Yapacak bir şey yok. Tabii ki Trabzonspor'un bu seneki şampiyonluğunda Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın kötü gidişatı, Fenerbahçe'nin lige iyi başlayamaması, Galatasaray'da Muslera'nın uzun bir sakatlık dönemi geçirmesi, başkanlık seçimi, yine Beşiktaş'ta kötü bir gidişat sergilenmesi, hoca değişikliği, Sergen Yalçın'ın gitmesi ve ilk 11'e oyuncu çıkaracak sıkıntılar yaşaması, oyuncuların cezalı ve sakat olması, Korona olması durumundan dolayı kadro çıkartmakta zorlanmasından dolayı da belki de bunların hepsi de Trabzonspor'un şampiyonluğunu etkiledi. Ama bu demek değildir ki Trabzonspor bu sene kötü oynadı. Değil. Trabzonspor iyi oynadı. Kim ne derse desin, sizler ne derseniz deyin, Trabzonspor bu sene elinden gelen mücadeleyi verdi ve şampiyonluğu hak etti ve hak ettiği şampiyonluğu aldı. Önce liderliğe geçti, daha sonra da şampiyonluğu bu liderliği götürerek şampiyon oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz kendilerini. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, iyi bir oyun sergilediler kendileri açısından. Güzel bir oyun sergilediler diyoruz arkadaşlar. Fenerliler şaibeli bir sezon, Fenerli, Beşiktaşlısı ve bazı Galatasaray taraftarlar bu sezonun şaibeli olduğunu söylüyorlar. Trabzonspor'un hak etmediği bir şampiyonluk aldığını, Trabzonspor'un şampiyonluğu hak etmediğini söylüyorlar. Ama yine de sonuçta ne olursa olsun bu senenin şampiyonu Trabzonspor olarak yazılacak ve kupa Trabzonspor'a gidecek ve Trabzonspor Müzesi'nde o kupa yerini alacak. Belki de Trabzonspor ligi Ziraat Türkiye Kupası ile birlikte çifte kupayla kapatacak arkadaşlar. Trabzonspor'da 3 tane oyuncunun bu sene şampiyonluğa belki de en büyük katkıyı verdiklerini söyleyebiliriz. Evet, kimler mi bunlar? Uğurcan Çakır, Cornelius ve Dorukhan Toköz. Gerçekten bu sene bu takıma büyük katkı sağladılar. Yani bütün oyuncular elinden geleni yaptı. Trabzonspor doğruyu yaptı ve sezonun sonunu mutlu getirdi. Olması gerekeni, yapması gerekeni, yapması gerektiği gibi yaptı ve şampiyon oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şampiyonlukta Abdullah Avcı'nın da payı büyük. Takıma çok iyi taktikler verdi, çok iyi katkısı oldu, çok iyi etkisi oldu ve takım şampiyon oldu. Abdullah Avcı'nın hocalığı önderliğinde doğru transferler yapılarak başkanın da maddi manevi bütün desteğini takıma sağlaması, taraftarların da son ana kadar tezahüratlarını verip takımın yanında olduğunu göstermesi, statta yerlerini alması, takıma maddi manevi desteklerini vermesi bu takımın şampiyon olduğunu gösterdi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah seneye de Trabzonspor'u böyle güçlü bir takım olarak görürüz ve ligde şampiyonluk mücadelesi çekişmeli bir şekilde geçer diyoruz. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Antalyaspor'la son oynanan geçtiğimiz haftanın cumartesi günü oynadıkları maçta bir hata olduğunu düşünüyorum ben. Hakemin Trabzonspor'un 2-1 öne geçtiği golde önce bir faul yapıldığını düşünüyorum. Orada bir faul vardı. En azından VAR çağırıp tekrar izletmeliydi diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Maçı izlediyseniz görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir de Antalyaspor Trabzon maçında deplasmanda Bir penaltı kaçırdı. Belki o penaltı yapsa maç 2-2 değil 3-2 bitmiş olacak ve Trabzonspor hala matematiksel olarak şampiyonluğunu garantilemiş olamayacaktı. Ama olmadı. Penaltı kaçtı. Faul verilmedi ve maç 2-2 bitti. Ve Trabzonspor alması gereken o tek bir puanı aldı ve şampiyon oldu. Hayırlı uğurlu olsun demekten başka da bizlere bir şey düşmüyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray taraftarları için de Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutlayan bütün taraftarlara da teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok. İsterseniz şike deyin, isterseniz şaibeli bir sezon deyin, isterseniz hakemler Trabzon'u korudu, Trabzon'u götürdü deyin. Ne derseniz deyin, sonuç ne olursa olsun değişmeyecek ve Trabzonspor şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Şampiyonluk açısından kalan son 3 maç prestijden ibaret olacak. Aslında Trabzonspor için kalan 3 maçta prestijden ibaret olacak ama şampiyon olduk diye de ben kalan son 3 maçını da Trabzonspor'un bırakmayacağını düşünüyor, tahmin ediyorum arkadaşlar. Sizce Trabzonspor hak ettiği galibiyeti aldı mı? Sizce şaibeli bir sezon muydu? Trabzonspor şampiyonluğu hak etti mi? Kupa Trabzonspor Müzesi'ne gitmeyi hak etti mi? Trabzonspor elinden geleni yaptı mı? Trabzonspor iyi bir oyun çıkarabildi mi? Bunları da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Yine Beşiktaş Galatasaray ligde kötü olmasa, Fenerbahçe lige iyi başlasa, Galatasaray'da Muslera'nın uzun bir sakatlığı olmasa, Beşiktaş'ta ilk 11'e kadro çıkarabilecek sıkıntıları yaşamasa, Sergen Yalçın gidip hoca sıkıntısı yaşamasa, Galatasaray hoca sıkıntısı yaşayıp başkan sıkıntısı yaşamasa, Fenerbahçe'de lige şu son zamanlarda oynadığı gibi başlamış olsa Trabzonspor şampiyon olabilir miydi sizce? Bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bence yani dediklerim olsa, hani Galatasaray iyi oynasaydı, hocası düzgün olsaydı, başkanı düzgün olsaydı, Beşiktaş iyi oynasaydı, sakatlık yaşamasaydı, Galatasaray yine Muslera'da sakatlık yaşamasaydı, Fener Ligi iyi başlasaydı, İsmail Kartal'la belki lige başlasaydı her şey belki de çok daha farklı olabilirdi. Ne olursa olsun şampiyonluğunu, Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutluyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoda Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutlamış olduk. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün bana destek için kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı geceler. Görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar.
All day.